Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda İmam-ı Rabbani Hazretlerinin kıyametle alakalı ve kıyamet alametleriyle alakalı vermiş olduğu bilgileri ve rivayetleri paylaşacağız. Konuya geçmeden önce şöyle yayınımızı beğenmeyi unutmayın ve yorum kısmına da izledikten sonra bir yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimi de kanalıma beklerim inşallah. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat adlı eserinde kıyametin Hicri iki bin yılında kopacağını söyler. Bediüzzaman Hazretleri ise kıyametin kopacağı vakti kimse tam olarak bilmez der ve Hicri bin beş yüz kırk beş tarihini ima eder. Yani bundan tam yüz sene sonrasına tekabül ediyor. Cifir ve ebced bir ilim dalıdır. Allah-u Teala'nın gelecek ve geçmişle ilgili koyduğu bazı sırların anlaşılması ve şifrelerin çözülmesi için kullanılmakta. Fakat bunlar gaybı bilmek değildir. Sadece okumasını bilmektir. Çince bir yazıyı bilmeyen birisi resme bakıyorum zanneder. Halbuki bu dili bilenler çok manalar anlayacaktır. Bilmeyenler ise hiçbir şey anlamayacaktır. İşte ebced ve cifir ilmi de Allah-u Teala'nın geçmişe ve geleceğe yönelik koyduğu bazı şifreleri öğrenme ve okuma sanatıdır. Bu ilim dalının özünü Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den almıştır. Bu nedenle bu ilmin kaynağı vahye dayanmakta. Hazreti Ali radıyallahu anh aldığı bu sırları bazı kaide ve kurallarla belirlemiştir. Özellikle Seyitler sülalesinin bildiği söylenen bu kuralları kemaliyle ahir zamanda geleceği müjdelenen Mehdi'nin bilinebileceği söylenmiştir. Bu ilmin bazı Yahudiler tarafından bilindiğini gösteren açıklamalar vardır. Örneğin Elif, La, Mim ayeti okununca Yahudiler ümmeti Muhammed'in ömrünün az olacağını söylemişler. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başka ayetler okuyunca seslerini kesmişlerdir Yahudiler. Diğer bir örnek ise Kur'an-ı Kerim'de geçen beldetün tayyibetün ifadesidir. Bu ifade ebced ilmiyle hesap edilince İstanbul'un fetih tarihi çıkmaktadır. İşte Kur'an ve hadislerde gizlenmiş bu sırları okuma ilmine ebced ve cifir ilmi denilmekte. Bu konuda çeşitli açıklamalar ve örnekler için Abdülkadir Badıllı'nın hazırladığı ve Envar Neşriyat yayınlarına çıkan Kutsi Kaynaklar isimli esere bakabilirsiniz arkadaşlar. Allah'ın ilmi ezelden ebede kadar olmuş ve olacak bütün hadiseleri, bütün olayları Zamanları ve mekanları kuşatmıştır. O ilmin haricinde hiçbir şey kalamaz ve ondan saklanamaz. Henüz vuku'a gelmemiş gaybi olayları ancak Allah bilir. Allah'tan başkası gaybı bilemez. Mugayyebat-ı hamse denilen beş şey vardır ki bunlar yalnız Allah'ın ilmindedir. Bir, ana rahmindeki çocuğun bütün insanlardan farklı olan siması ve manevi istidat siması. İki, henüz gayipta olan ve şehadet aleminde belirtileri bulunmayan bir yağmurun ne zaman yağacağı. Üç, İnsanın yarın ne kazanıp ne kaybedeceği. Dört, İnsanın ne zaman, nerede ve ne şekilde vefat edeceği. Beş, kıyametin ne zaman kopacağı. İslam alimleri gaybı Allah'tan başkası bilemez düsturuna karşı hürmetsizlik ve itaatsizlik etmemek için gayiptan haber vermeyi yasak saymışlar, yasak görmüşler. Haber verenler de yalnız işaret suretinde perdeli ve kapalı olarak ihbar etmişlerdir. İstikbalden yani gelecekten haber vermekte kullanılan ilim cifir ilmi ve ebced hesabıdır. Bu ilim İslamiyet öncesinde de bilinmekteydi, daha eski dönemlerde de bilinmekteydi. Bu hakikati Bediüzzaman şöyle teyit ediyor. Bir zaman Beni İsrail alimlerinden bir kısmı huzuru peygamberi surelerin başlarındaki elif, la, mim gibi harfleri işittiklerinde hesabı cifri ile dediler. Ya Muhammed, senin ümmetinin müddeti pek azdır. Onlara dedi ki az değil. Sair surelerin başlarındaki mukattaı okudu ve ferman etti. Daha var buyurdu Efendimiz ve sonra onlar sustular. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh Kaside-i Celcelutiyesi baştan nihayete kadar bir nevi ebced ve cifir hesabı üzerinde telif edilmiş. Hem Cafer-i Sadık ve Muhyiddin Arabi Kuddise Sirruh gibi gaybi sırlar ile uğraşan zatlar ve harf ilminin sırlarına çalışanlar bu ebced hesabını gaybi bir düstur ve bir anahtar kabul etmişler. Bediüzzaman Risale-i Nur talebelerinin ne zamana kadar devam edeceğini düşündüğü bir sırada Ramazan-ı Şerif'in onuncu gününün ikinci saatinde birden kalbine ihtar edildiğini söyledi. bin beş yüz altı tarihine yani iki bin doksan miladi tarihine kadar zahir, aşikarane, belki galibane hizmetler yapılacağını, sonra bin beş yüz kırk iki tarihine kadar yani miladi iki bin yüz yirmi altı yılına kadar gizli ve mağlubiyet içinde irşat ve tenvir vazifesini sürdüreceğini, sonra bin beş yüz kırk beşte yani miladi iki bin yüz yirmi dokuz yılında kafirlerin başında kıyametin kopmasını ima ettiğini ve Bunların Allah'ın ilminde olup ve doğrusunun Allah tarafından bilinebileceğini ifade ediyor. En doğrusunu Allah bilir diyor yine. Yani böyle ebced hesabıyla böyle bir gerçeği ortaya koymuş kendince ama yine de diyor ki en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Ben insanlığın ikindi sonrası geldim buyuruyor. Kaynak İbn Kesir tefsiri. Diğer bir hadisinde ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek buyurmuş. Kıyamet kainatın harap olması ve tekrar dirilmek üzere ölmesidir. Bizim ölümümüz de kendi kıyametimizdir aynı zamanda. Kıyametimiz kopmadan sonsuzluk yurduna hazırlık yapmak ve Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğerek istikamet üzere hayatımızı geçirmek ise yapılabilecek işlerin en isabetlisi olacak arkadaşlar. Şimdi ahir zamanda ve kıyamet alametlerinin yaşandığı bir dönemde olduğumuz aşikar bir gerçek. Bunu hiç kimse inkar edemiyor zaten. Herkes bunun farkında. Yaşanan olaylara baktığımızda ve Orta Doğu'daki bir takım çalışmaların ahir zamana doğru e, o beklenen büyük arbedenin yaşanacağı gerçeğini de bir kez daha ortaya koyduğundan dolayı kıyamet alametleri yaşanıyor diyebiliriz. Kıyamete çok yok, yakın bir zamanda olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii en doğrusunu yine Yüce Rabbimiz bilir arkadaşlar. Fakat insanoğlu kıyameti yine kendi elleriyle getirecekler. Bu da bir gerçek. İnsanlar ne kadar güzelleşirse dünya o kadar güzel bir hale dönüşür, yaşanılabilir bir hale dönüşür. Ama insanlık sürekli bozulduğu için her şeyin bozulduğuna şahit olabiliyoruz. Yani iklimlerle oynuyorlar. E, havada oluşan yağmur bulutlarıyla da oynuyorlar. Bu yüzden artık kıyamete çok yakın bir zamanda olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu sebeple İmam-ı Rabbani Hazretleri de Mektubat adlı eserinde kıyametin Hicri iki bin yılında kopacağını söyler. Şu an bin dört yüz kırk beşteyiz. Yani yaklaşık beş yüz elli beş yıl sonra kıyametin kopacağını söylemiş. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatında böyle geçmekte arkadaşlar. Tabi en doğrusunu Allah bilir. Allah-u Teala ne dilerse o olur. Bundan hiç şüphemiz yok. Evet, bu konuyla ilgili sizlerin de düşünceleri varsa mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın inşallah ve ayrıca süper teşekkür yorumlarınızla da kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.